Nikahı değil. Neyi tenkit edersin? Yanlışlığını, adaletsizliğini, haksızlığını, hanımını dövüyorsa, sövüyorsa, sokağa atıyorsa, zulüm yapıyorsa tenkit edersin. Çünkü yanlış yapıyor. Kadınlara adaletli davranacak. Zulüm yapmayacak, eziyet yapmayacak, hakkını verecek, yedirecek, giydirecek, bakımını üstlenmiş. Öyle sokağa atarsa, ortada bırakırsa, aramazsa, sormazsa, hakkını vermezse onu tenkit edersin. Allah da ona azap eder, Allah muhafaza. O bela. Yalnız helalı tenkit edemezsin. Şimdi ne buyuruyor? فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ. Kim benim sınırımı aşarsa, serbest ettiğimin dışına taşarsa, benim serbest etmediğim yollardan kendisini tatmin etmek isterse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. İşte onlar sınırı geçenler, işte onlar nefislerine zulmedenler, işte onlar canlarına kıyanlar, yazık edenler, canlarını cehenneme atanlar, azaba satanlar, işte onlar haddi hududu tecavüz edenler, Allah muhafaza etsin. İşte bir insan zina etti mi, İslam'ın sınırını geçti. İslam'ın sınırını geçince cehennemin sınırına girdi. Bu bela. Bundan dolayı diyorlar ki, erkekler, gençler çok soruyorlar, efendim kendi elleriyle tatmin olmak veya kadının kendi kendine tatmin olması, erkeğin kendi kendine tatmin olması, bunlar caiz değildir. Çünkü Allah Teala ne buyuruyor? Ancak eşleriyle tatmin olurlar. E, nikah dışındaki tatmin vasıtalarına Allah Teala müsaade etmiyor. Kadın olsun, erkek olsun. Nâkihul yedi mel'ûnun. Eliyle nikah yapan lanetlenmiştir diyor. Rivayetlerde buyruluyor, Said İbni Cübeyr Hazretleri radıyallahu anh buyuruyor, bir takımları mahşere gelecekler, elleri hamile. Karın, elleri şişmiş, kocaman karnı var sanki. Neden? İşte bunlar kendi kendine tatmin olanlar, kendi elleriyle efendim tatmin yolu arayanlar. Bunlara müsaade İslamiyet vermiyor. Ancak ne var? Efendim, zina tehlikesi varsa, Allah muhafaza, bir taşkınlık hali var, galeyan hali var. Eğer kendisini rahatlatmazsa Allah muhafaza neye düşecek? Zinaya düşecek. E, zinaya düşme tehlikesi varsa o zaman müsaade ediliyor. Neden? Büyük günah olan zinadan kurtulsun diye. Yoksa keyif için müsaade edilmiyor. Ondan sonra Allah muhafaza etsin. Erkek erkeğe, kadın kadına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men mâte ve ya'melu amele kavmi Lut Her kim Lut kavminin yaptığı gibi erkek erkeğe Allah muhafaza efendim cinsel tatmin yolu ararsa ölür ölmez nereye gömüldü? Edirne Kapı'ya. Nereye gömüldü? Sarıyer mezarlığına. Hemen diyor mezarından onu Allah sevk eder. Nereye? Lut kavminin mezarlarına. Lut kavminin mezarları nerede? Sedum, Gomara, efendim Ölü Deniz. Şimdi Tel Aviv'de Ölü Deniz dünyanın en düşük yeri. Denizden de dört yüz metre, deniz seviyesinden de üç yüz dört yüz metre aşağıda. Onların batmış memleketleri, Allah muhafaza etsin. Oraya onun mezarı naklolur diyor. Hatta yuhşara ma'hum, mahşere de çıkarken Lut kavmiyle beraber çıkar. E bak şimdi erkek erkeğe bu efendim e, cinsel ilişkiler ne kadar özendiriyorlar bu televizyonlar. Ne kadar özendiriyorlar. Ne dans programları, ne bilmem ne programlar, ne şov programları çıkarıyorlar. Kadınlaşmış erkekler, erkekleşmiş kadınlar. Bunları özendiriyorlar, bezendiriyorlar. Efendim bunlara yarışmalar tertipliyorlar. Milleti oraya teşvik ediyorlar. Arayın, katılın, kazanın derken milleti cehenneme doğru çağırıyorlar. Bu ne belaya kaldık arkadaşlar. Ne belaya kaldık biz. Bu ne rezalete kaldık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar: İnne ahvefe mâ khâf alâ ümmeti amelu kavmi Lut. Ümmetime benden sonra en korktuğum tehlikenin biri Lut kavminin yaptığı gibi erkek erkeğe ilişki yapacaklar. Resulullah'ın korktuğu başına geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Hakikaten korkulan oldu, korkulandan beter oldu. Hadi gavurlar, şimdi İngiltere'de kiliseler erkek erkeğe nikah kıyıyor. Papazlar hepten kafayı yemişler.